Söylüyorum.
Öyle de sen demin yani inanılmaz bir laf ettin abi.
Ama yani ya siz inanılmaz lafları çok ediyorsunuz.
Bak gerçeği görmek istemediği için kapatıyor.
Ahmet, Ahmet Bey, Ahmet kapatalım bunu bakın ne olur.
Kapatıyor. Şimdi bak.
Ama seviyeyi de lütfen.
Sıkıştığınız an terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Ya terbiyesizliği tüm Türkiye'ye siz yapıyorsunuz.
Bak ben yaptığım vakit özür dilerim.
Bu arada Truva atı bir hayvan değildir ki, mecazdır ya.
Sen Truva atı, Truva atı şöbektir.
Pardon, Truva it de bir hayvandır.
Ya Truva atı bir
Ne atı?
Yapmayın arkadaş.
mecazdır. Truva
Ya
Anlatayım mı? Daha açık
iti diye bir şey.
o da bir mecazdır.
söyleyeyim mi? Bak söyleyeyim.
Yapmayın ya.
Ya ama lütfen Allah aşkına laflarınıza
Belli güçler. Çok net
Yapmayın bir dakika.
dikkat edin yani.
konuşuyorum. Çok.
Ahmet Bey, ben sizin misafiriniz değilim.
Peki Truva atı, Truva atını geri alıyorum.
Ya yapmayın Ahmet.
Katalizör diyorum. Katalizör kimyevi bir isimdir. Bir reaksiyona girer, reaksiyonu oluşturur.
Bu hale getirir.
Olumlu. Bir dakika, bitmedi ki ben siz dedim.
Bu hale getirir.
Bakın iki tane büyük özelliğiniz var.
Bu iki tane büyük özelliğiniz sizin var.
Sıkıştığınız an, bir dakika.
Dönüp Rasim bana destek ver koçum, tek başıma yetemem. İki, sizi aşağılarım, ağzıma geleni söylerim.
Bana ne ya, bana
Efendim,
Hiç kimseyi,
hiç öyle bir şey demedi ya.
benim kimsenin desteğine ihtiyacım
hiç kimseyi aşağı,
<laughs> Yok
yok Faik Bey.
aşağılayamazsınız.
ben, ben burada
Faik Bey,
Hiç, hiç, hiç.
objektif duruyorum.
deminden beri niye sıkıntıdasınız?
Hiç sıkıntıda değilim.
Gerçekler çıkıldı.
Ben sadece, ben size bir şey söyleyeyim.
Bakın beni konuşturmaya başladınız yine. Ben size Truva atını açıklamaya çalışayım.
Ahmet Bey, istediğiniz yerde konuşunuz. Truva atınızı kendiniz açıklayın.
Belli güçler, belli güçler. Bir...
Aynaya bakın, onu göreceksiniz.
Tamam. Peki Truva atının anlamını bilmiyorsun.
İstemiyorum ya, sizin olsun.
Truva atı belli odaklar tarafından.
Atı, atı da sizin.
O zaman istiyorsan çık git.
Ya belli odağın temelinde siz varsınız.
Ama bir lafını bir, bir dakika bir lafı bir dakika.
İstiyorsan çık git arkandan konuşayım.
Dinlemek zorunda değilim ya.
Bir dakika ya.
Bir
Yok
Bir dakika, bir
lafını bir hayır,
ya, siz hep çıkan
dakika Göktuğ. Bir dakika
hayır ben
adamların arkasında
Göktuğ. Bir dakika, bir
şey diyorum işte sen
konuşuyorsunuz.
dakika.
Siz hep böyle
İstiyor.
Karşı
konuşuyorsunuz.
Kardeşim iki ihtimal var.
karşıya konuşun abi, karşı karşıya
Alışmışsınız.
Faik'ciğim iki
konuşun.
Ahmet Bey, senin iki ihtimalin.
ihtimal var. Sevgili Faik, ya susup beni dinleyeceksin ya da gideceksin arkandan konuşacağım.
Sen gideceksin, ben arkandan konuşacağım.
Ben gidemeyeceğim, burada kalacağım.
Niye?
Ben kalacağım, yerim burası.
Niye? Çünkü bununla geçiniyorsun.
Bu program adamı...
Öyle.
İnsanlara hakaret ederek geçiniyorsun.
Bak sen kim, sen milletin karısını, sen milletin karısını işin içine soktun.
Sen busun. Sen busun. Bırak sen milletin karısı. Biz onunla konuştuk, tokalaştık, çıktı. Sana düşmez o. İki kişi arasındaki ilişki sana düşmez. Bırak bunu. Kardeşim, sizden bir şey rica ediyorum. Şu bizim yaptığımız, daha önce konuştuğumuz, Seyfi Bey'le de konuştuğumuz, baştan beri söz verdiniz.
Beyler burada ben izin vermeden,
Bir marşımızı çalın.
Bir dakika, bir dakika, bir
bir
Yoksa ben bu
dakika.
dakika
arkadaşlarla ilgili...
Bir dakika ama sen de
Faik Bey, ben izin
Yeter
hakaret etme Faik.
vermeden
kardeşim ya, bırak
Hakaret etme.
sen dünyada yaratılan en tehlikeli ve terbiyesiz bir adamsın.
Rasim, bırak. En terbiyesizi sensin, kitaplara konu olmuşsun.
Aslında. Tamam, o, o, doğru. Ben
ama bu çok
Evet,
terbiyesizim, kabul
yani
kitaplara konu olmuşsun.
ediyorum. Ama devam ediyorum. Ben izin vermeden, iki ihtimal var.
Devam etme, seni dinlemek istemiyorum ya.
Ben izin vermeden burada
Ya seni tüm...
Ama burada karşı
marş marş
Ama
karşıya gelmişsin.
çalınmaz.
yeter artık ya.
Faik Efendi, burada ben izin vermeden marş çalınmaz bir.
Yeter, bıktık Türkiye'den. Sen kimsin ki ya, sen izin vermeden?
İki, ya, hadi var mısın çaldır göreyim seni. Hadi
Sen kimsin ki?
Şimdi bu programın sahiplerinden
adamsan çaldır şu marşı.
Eğer bakın,
Hadi.
biri.
eğer bu program bu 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 adamın
Gideceksin bu programdan dışarı.
Yok yok gitmez gitmez.
televizyonuysa,
Hayır hayır.
Evet.
bu bu televizyonun sahibi ise ve
Hayır bak.
Evet.
bu televizyonun sahibinin görüntüsü ve sesi ise
Değil değil değil. Değil, otur otur otur.
Evet.
buyursun bu adam.
Hayır bak.
Buyurun.
Ben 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 bu program benim aynı zamanda bak.
Buyurun. Buyurun. Hiç, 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 hiç.
Bak bir şey diyor. Dur ya Faik bir saniye.
Verdiğiniz sözlere de hatırlatın.
Beni bir gösterin. Bir, bir saniye Göktürk. Bak ben bu programın sahibi.
Ben burada o marşı çal, benim sözlerim bitmeden o marşı çaldıracak bir insan evladı tanımıyorum.
Heh, bitmeden bittikten sonra çaldıracak. Bak. Bak Ahmet Hoca.
Benimle ilgili konuşmayın.
Faik.
bir dakika bir izin verir.
Seninle ilgili konuşacağım.
Faik.
İster gidersin, çık dışarı
Benimle ilgili konuşmayın.
E sen de cevap ver.
ya da kal, dinleyeyim suratına.
Sen çık buradan.
Hayır, o da suratına konuşayım.
Cevap ver abi sen de.
Bakın ben, ben sen çık buradan.
Suratına konuşayım.
Ben de senin suratına aynı şekilde cevap veriyorum.
E söyle tamam, cevap ver.
Hay hay, memnuniyetle, memnuniyetle.
Alışmışsınız. Siz Türkiye'de karşınızda olmayan insanlara
Ya
Yok
hakaret etmeye
karşımda
ya, karşı
alışmışsınız.
otur konuşayım diyorum be adam.
karşıyasınız
Karşımda da cevap veriyorum.
Tamam.
Yeter ama dinlemek istemiyorum.
Beyler.
Bak saat iki.
Acar bizim arkadaşlarımız Acar Yıldırım dinleyin tamam misafiriniz evet ama bir dakika şöyle bir şey.
Ben buranın misafiriyim. Beyefendinin misafiri değilim. Ama bak davetine uydum.
Tamam Sayın e, Faik Işık.
Sen niye birden celallendin abi?
Arkadaşlarımız bir
Güzel güzel söylüyordun. Truva atı lafını bir aydır söylüyor.
Truva atını daha bitti, bitti, bitti. Konuşmuş bitmiştik. Ne diye Truva atı, Truva atı? Bitti ya, bitti.
Sen Truva atının ne anlama geldiğini biliyor musun?
Konuştuk, bitti. Biliyorum evet.
Ne demek Truva atı?
Ya ben biliyorum seni.
Başkaları seni görevlendirdi diyor.
Bilmiyorsun.
Başkaları beni görevlendiremez Ahmet Bey.
Bu, bu kadar bu kadar çıldırdığın için demek ki Truva atı yakıştırması doğru.
Bak. Ahmet Bey sen geçimini bunlardan sor.
Söylüyorum.
Ya bırak.
Operasyon şuydu. Bu şike operasyondan önce belli güçler bu askeri ihalelerdeki olaylar kapsamında ceza avukatı olarak Faik Işık'ı Aziz Yıldırım'ın yanına soktular. Truva atı hayvan falan diyor. Ben bunu hayvan anlamında tabii ki kullanmıyorum. Truva atı tarih içerisindeki bir olaydır.
Mecaz.
Düşman topraklarına sokulmuş bir maket atın içindeki askerlerdir.
Ne düşmanı ya?
İçeriden çıkar içeri yuvarlak.
Ve orayı fethederler.
Şimdi olay budur.
yani Aziz Bey'e zarar vermek
Nereye fetheder ya?
Müsaade et.
üzere oraya gittiğini
Yani Faik Işık Aziz
Müsaade.
söylemeye çalışıyor.
Siz inanıyor musunuz?
Yıldırım'a zarar vermek üzere.
Bu cümleye siz inanıyor musunuz?
Faik Işık.
Vallahi ben bu konuda yani bir şey yorum yapmak bana düşmez.
Ben bitmedi ki daha.
Şöyle yap düşmez. Bakın ben ne diyorum deminden beri iki şey söyleyeceğim.
Daha bitmedi ki ama sizinle ilgili söylediğim şeyler.
Bir izin verirseniz şunu da siz tabii devam edeceksiniz sevgili Çakar.
Bitmedi ki daha.
Ha, bu arada arkadaşlarımız Acar Yıldırım'la konuşmuş.
Ahmet Bey ya ben sizin hakaretlerinizi dinlemeye
Bu önemli bir haber değil mi?
Acar
Ben hakaret etmiyorum
gelmedim.
Yıldırım ne diyor?
sevgili
Ya bir dakika.
Bir dakika, Acar Bey
kardeşim.
Söylediniz.
konuşmuş. Dur. Acar Yıldırım ne diyor?
Arkadaşlarımız Acar Yıldırım'la konuşmuşlar. Tamam.
Ne diyorlar?
Kendisi canlı yayına bağlamak istememiş.
Tamam.
Biz Faik Bey'in görevine son vermedik demiş.
Tamam. Tamam.
Son vermedik demiş mi Ahmet Bey?
Demiş.
Tamam demiş güzel.
Kendisi bırakmışsa,
Yalan söylediğini kabul ettin mi?
Hayır.
kendisi bırakmışsa
Yalan söylediğini
Hayır.
o zaman bakarız demiş.
Ben Selçuk Yula'nın yalancısıyım.
kabul ettin mi? O cümleyi bir daha söyle. Bir daha söyle.
Doğru.
Tamam.
Bir daha söyle.
Hala avukatlık sürdürüyor mu yani?
Bir daha söyle.
Kendisi bırakmışsa onu o zaman değerlendiririz demiş.
Ha.
O, o zaman bakarız demiş.
Tamam.
Ya da
Bana hayır.
Senin gibi adamları
bilemem demiş.
Faik Bey.
çıldırtmak için bak.
Evet.
Senin gibi adamları çıldırtmak için inadına avukatlık yapabilirim.
Evet. Evet.
Tamam mı?
Yapacaksın zaten.
Hayda.
Acar Bey'i
Şimdi
Yapacaksın zaten.
dinledin değil mi? Bak bak senin gibi adam.
şimdi Aziz Bey'in avukatlık geri mi döndü?
Yapacaksın zaten.
Senin gibi adamı.
Bak yapacaksın zaten.
Senin gibi adamları öyle adamlarla baş başa bırakmamak lazım.
Ya sevgili kardeşim Faik'ciğim yapacaksın.
Bir, iki. Şu bana casuslukla ilgili belgeyi söyle ya.
Ben bir şey söylemedim ki.
Geçen söylediniz ya.
Koyarsın kaseti.
Buyurun.
Koy kaseti diyor.
dokuz yıl önceki istihbarat.
Bitmedi daha. Bitmedi daha.
Akdeniz'de bir arada dokuz sene önce istihbarat ajanıydım değil mi?
Bitmedi daha. Bir dakika.
Öyle dedi, ben bilmiyorum.
Hani nerede Rasim?
Bir dakika.
Bilmiyorum.
Müsaade eder misin? Müsaade eder misiniz?
Yapma ya Ahmet Bey ya.
Tamam
Anlatayım.
Bunları söylüyorsun
koyacağız ama ama
Bak.
Ama sen de Kıbrıs Adası'na gittiğini
Türkiye'de.
E,
kabul et.
Ettim, kimle gittiğimi de söyledim. İki tane bakanımızla birlikte
Bilmiyorum.
kardeşim sen beni bitti konudan konuya atlamayalım şimdi.
Kıbrıs'ta bir enerji açılışına gittim.
Bırak Kıbrıs'ı.
Ama sen
ama şimdi nereden nereye
Ben
yalandan yalan atlıyorsun.
gidiyorsun?
bir dakika.
Evvelki gün casus, bugün başka bir şey.
Truva atı olayını açıklayayım.
Hocam Truva atı nedir?
Biraz önce Acar Bey sizi azletti yedi buçukta.
Truva atını bir anlayalım.
Selçuk Yulak söyledi.
Ya insanda yüz olup Selçuk Yılak kim?
Selçuk Yulak ne söyledi?
Bak orada Acar Bey söylüyor.
Tamam.
Bak yalan söylüyorsun.
E, Selçuk Yula'ya Acar Bey söylemiş.
Peki.
Kaşar yalan söylüyorsun.
Peki. Peki.
Truva atından öte bir şey. Ya marşımızı çal ya.
Tamam.
Çalacağım.
Yalanları dinlemekten yoruldum.
Tamam çalacağız. Bir dakika Ahmet Hocam.
Ahmet Bey de yalan bitmez.
Eğer burada marş çalsın.
Vallahi gökte yıldız
Hayır.
Bak adam gibi söylüyorum.
biter, Ahmet Bey de yalan bitmez.
Hocam bir dakika bir dakika ben bir toparlayayım.
Ahmet Hocam.
Burada ben hayattayken o marşı çaldıracak bir insan evladı tanımıyorum.
<laughs> Hocam şimdi artık.
Öyle mi?
İki,
Bu televizyon
Bir dakika.
sen değil. Tamam.
Ahmet Bey'in babasının çiftliği mi?
Dur dur dur. Değil değil değil. Ama uzlaşma
O asla değil.
Öyle
Asla değil.
sağlanacak.
mi?
Bekle.
Tamam.
Asla değil.
Osman Bey, bu
Bir dakika.
Hayır.
televizyon bu adamın babasının çiftliği mi?
Bir dakika bir dakika.
Türkiye'de insanlara hakaret
Şöyle bir
Değil bir
ettirmek için
şey var.
saniye bir saniye. Faik dur bir saniye ya.
bu adamı mı getirdin?
Faik dur.
Öyle mi Melih Bey? Bu, bu adam için mi getirdin?
Ya çalacağız. Melih Gökçek bu kanalla ilgisi yok.
Bu televizyon hakaret televizyonu mu?
Sen, bir dakika, bir dakika.
Öyle mi?
Sen,
Kanalla ilgisi yok
Hocam.
Buyurun.
Melih Gökçek'in.
Faik Bey, sen, Faik Bey,
Sahibi de olmuş, ortağı da olmuş.
Hayır
sen bu
Geç
yok yok.
ülkenin,
Bir dakika iftira
buraları, geç.
ben geçeyim de.
sen atıyorsun.
Bir ama bir bizi
Geç, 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 geç.
İftira, iftirayı sen girdin.
bir konuşturursanız bir izin verin.
Melih Gökçek bu kanalla ne alakası var?
Bir dakika şöyle bir durum var. Şimdi şöyle bir şey var. Biz hocam şöyle bir durum var.
Verdiğiniz sözü tut.
Şimdi öyle bir yere getiriyorsun ki bizi de bir
Dur. Ama sen de sakin ol. Sen de başka
Verdiğiniz sözü
dakika
Beyler, iki,
iftiralar
bizi de
bir dakika Göktuğ, bundan sonra alıyorum. Bu dakikadan itibaren Burada senin patronun okey, benim iznim olmadan.
Tamam haklı, doğru.
Bu marşı
Buyurun.
İşte.
çaldıracak adamın alnını karıştırın
Ama sen senden
Hocam tamam.
bir.
de izin alacağız.
Bir dakika, bir
Bir dakika.
Senden de izin alırız.
dakika ya, bitmedi.
Şimdi bir.
Siz teslim olmuşsunuz.
Benim iznim
Bir dakika.
Olmaz o iş. İzin alacağız.
olmadan
Bana bırak işi ya.
Tamam.
Adama teslim olmuşsunuz.
ben o marşı burada çaldıracak insan evladı
Hayır hayır bana bırak.
Buyurun,
Bana bırak.
tanımıyorum.
Tamam. O zaman
buyurun, buyurun, buyurun.
Ahmet Ahmet Çakar ben bir soru soracağım.
Adamın babasının tarlası burası.
Bekle Faik bir dakika ya, çalacağız ya.
bir dakika, bir dakika. Hocam.
Çalacağız.
Bir, bir, bir dakika kardeşim.
Köklü bir saniye.
Hayır vermiyorum. Bir bana izin ver. Bir.
Ben Ahmet Çakar'a bir soru soracağım.
Bir dakika abicim. Ahmet abiyi
Aziz Yıldırım'ın avukatlığına yarın geri dönme konusunu niye sordun?
Bıraktı demişti değil mi? Rasim bıraktı demişti değil mi? Atıldı demişti, azledildi demişti değil mi?
Tamam öyle dedi.
Ne oldu bunun adı ne?
E sen, sen bu...
Yalan ya.
Yanlış bilgi almış olabilir.
Yüzün utanıyor mu?
Yanlış bilgi.
Şu kameraya bak, utanıyor musun?
Olabilir bak.
Utanmıyorum ben.
Casus dedin, utanıyor musun?
Ben sana casus demedim ki.
Ben gidiyorum marş çalmaya.
İyi olur, iyi olur.
Dur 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 gel buraya gel gel gel
Utanmaz adam,
Gireceksin.
buraya.
yalancı adam,
Tamam.
Gel buraya.
adi adam, yalancısın, sahtekar.
Gel ya gel.
Bırak.
Gel.
Bunları mahkemede tabii ifadesini verirsin.
Ve bunları mahkemede herkes dinliyor.
Gel gel olmaz.
Truva gitsin.
Tamam.
Bırak ulan. Siz bu televizyonu da bu adama teslim etmişsiniz.
Gel. Gel.
Yazık
ama
Marşı
televizyona.
konuşturmadın.
çalacağız gel.
Şimdi çal.
Tamam çalacağız.
Tamam. Bir dakika. Gel.
Şimdi çal bu
Bak.
Çalacağız gel.
adama rağmen.
Tamam. Bak gel.
Çalacağız gel. Gel çalacağız.
Bir şey söyle. Tamam. Gel.
Şimdi istiyorum.
Bana bak.
Bir izin verir misin? Ahmet hocam bak.
Çalacağız gel. Hocam.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Çalacağız.
Burası bunun
Bir dakika.
Tamam.
babasının
Otur,
Çalacağız.
değil mi?
otur bir dakika bak.
Sakin ol
Sen kimsin?
Bir dakika.
çalacağız.
Sen kimsin?
Var var biraz daha bu.
Çalacağız.
Bırak bunu bana.
Tamam.
Çalacağız otur.
Bırak.
İşte Faik,
Bak.
Çalacağız otur.
işte Faik Işık.
Çalacağız otur.
Hocam.
İşte yalancı Ahmet Çakar.
Çalacağız otur.
Evet.
Şerefsiz Ahmet Çakar.
Otur.
Peş
Aman.
Oo.
peşe iki yalan söylüyor. Adam bu.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar.
Tamam.
Tüm Türkiye görüyor.
Tamam.
Bakın.
İşte bu.
Çalacağız otur otur. Otur çalacağız.
Bak. Siz artık buna.
Oturduğu yeri de babasının malı zannediyor.
Çalacağız otur.
Şimdi bakın.
Ya otur çalacağız. Otur otur otur.
Evet.
Ya, ya
Bak.
Otur
Ahmet Çakar.
Hocam.
Hadi çaldır
otur otur
Adama,
da göreyim.
otur.
adama
Otur.
Sen buradan çıkıp
Bak. Ya
çaldırıyor musun,
gideceksin.
bir, hocam bir
çaldırmıyor musun?
O gidecek buradan.
şey söyleyeceğim. Tamam. Bir dakika, otur, bir, bir oturur
Çaldırıyor musun, çaldırmıyor musun?
Bu terbiyesiz adam
musun lütfen?
Otur otur.
buradan gidecek.
Otur söz verdin.
Yazıklar olsun bu adamı burada oturtturana.
Otur otur.
Ha.
Ya
Yazıklar olsun.
Bak bir otur.
çalacağız otur.
Bu adamın televizyona çıkması Türkiye'nin yayınını kirleten yalancı adam.
Otur.
Doğru, doğru, doğru.
Çalacağız otur.
Yalancı adam.
İşte bak şov bu.
Gidiyorum. Satılmış mı bu televizyon, sana mı satıldı?
Söz vermedin mi?
Allah
Ha.
Oturacağına söz vermedin mi?
hukuken neler yapacaksın?
Hocam bir sakin ol.
Bırak sen bunu, yeter.
Oturacağına söz vermedin mi?
Çal, marşı çal.
Çalacağız.
Şimdi çalıyorsun.
Çalacağız otur.
Bak hocam ben tamam
Çalacağız otur.
Şimdi,
bak bir.
Bu iş böyle bitmez ya.
şimdi.
Tamam.
Biz
Çalacağız.
Şimdi çalıyorsun.
Sayın Faik Işık'ı programa davet ederken marşını da çalacağımızın sözünü verdik.
Evet. Evet. Evet.
Biz o zaman burada hakikaten bu yapamayacaksak o zaman benim de burada işim yok.
Çalacak ama Ahmet Çakar da
Tamam olabilir.
Ya, tamam.
konuşacak abi. Denge ya.
O zaman
Denge. Ahmet Çakar da
Bir, bir.
tamam o zaman
konuşacak.
Bana söylediği bütün lafları özür dileyecek bir.
şöyle yapacağız.
Dileyecek mi?
Pardon. Hayır, hayır.
Dilemeyeceğim. Dilemeyeceksin. Peki. İki yol var.
Sen iki tane yalan söyledin, özür diledin mi?
Bir dakika, iki tane yol var. İki tane yol var.
İki yalan söyledin, özür diledin mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Alışmışsınız ya.
Ya yanlış bilgi almış o da, o da ondan ötürü özür
Ya Faik'cim.
İyi de ya, yanlış.
diler. Yanlış istihbarat.
Her şeyi yanlış. Her şeyi böyle yanlış.
Faik Bey.
Bakın siz bugün
Bak.
Evet.
Ahmet Ömer Önkibar aradınız.
Kim?
Biriniz. Ahmet Ömer Önkibar telefonla bana mesaj geçti.
Hayatımı eğer öyle bir insan tanıyorsam şerefsizim.
Burada var.
Ben hayatımda öyle birini tanımıyorum.
Aradı.
Ben de aramadım.
Dedi ki
Kimse aramadı.
Ben tanımam öyle birini.
aranızdaki ihtilafı bu televizyona anlatır mısınız diye soralım dediler.
Ben de tanımam.
Ben hayatımda böyle birini tanımıyorum.
Ahmet'e de dedim ki Ahmet Bey'e şu geçen gün o Alman polisine tercüme yapıp da Fenerbahçe'nin dosyalarını
Talip Doğan Karlıbel.
Evet. Doğru.
götürüp U E F A'ya bizim görmediğimiz o dosyaları çevirip götüren adam.
Evet.
Efendim işte benim bir savcı arkadaşım var, buna böyle söyledi. O adam telefon açtı.
Ben tanımıyorum diyorum Faik Bey.
Benim seninle bir ihtilafım yok.
Ben tanımıyorum böyle birini.
Ben bekliyorum ki canlı yayına bağlansanız da adam size dese ki aleyhine konuş dediğiniz adamın benim kişisel bir ihtilafım yok diye konuştu.
Sen bu dokuz yıl önceki olaydan mı bahsediyorsun? Bu Alman istihbaratı
Yeni olay.
Hayır be
olayı.
Alman istihbaratı değil, alakası yok.
kardeşim.
Biz, bizimle de alakası. Şu Alman istihbaratı belgesini bir çıkar şu televizyona göster ya. Aha burada. Aha, aha, aha. Gösterin arkadaşlar.
Öyle bir şey söylemedi ki o gün.
Şu marşı veriyor musunuz?
Ben söylemedim.
Bakın vermiyorsanız gidiyorum
Hocam.
Bak.
ve şöyle söylüyorum. Yani.
Peki şöyle yapalım.
Bak otur şuraya dinlenecek.
Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben marşın verilmesini istiyorum. Bunu lütfen verin.
Ama Ahmet Çakar'ın da şeyi önemli.
Ahmet Çakar'ın da burada
Ama ben buraya gelirken
Ahmet Çakar'ın da tavrı önemli.
burada şimdi
Ahmet Bey dahil bunları konuşmuştuk. Kapıdan girerken evet demiş.
Bak Ahmet Çakar yanlış bilgi almış olabilir. Sen o zaman yarın Aziz Yıldırım sana geri dön dese bile dönmüyorsun.
Hayır, Ahmet Bey bunu çok biliyor.
Doğru mu? Bu lafından geri adım atıyor musun?
Şimdi Rasim, Rasim
Aziz Yıldırım sana gel geri dön avukatlıma derse dönmeyecek misin?
sen bir cümle demin duydun değil mi? Ne dedi bu? Bağırttıra bağırttıra kapının önünde de ne diyordu? Efendim biz bırak bu işleri, ben şundan bir haber aldım. Aldığı her haber böyle işte. Siz az dedildiniz, az dedildiniz. Eli yüzü gözü böyle böyle oynuyor. Ya ne tiyatro ne papuç şovsun sen ya.
Vah vah vah. Ulan ya ben bir şey söyleyeyim mi sana sevgili Faik?
Sen ne papuç şovsun be kardeşim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeyim.
Ne utanmaz kalın derin var maşallah ya.
Bir dakika bir şey söyleyeyim. Tabi bunların hepsini.
Yalan ya, ayıp, yeter.
Bir dakika.
Bak yeter.
Faik'cim.
Marşı çalıyor musun?
bence bu programı nokta.
Çıkıyor. Bakın yalan söylediniz. Yalancı bir programsınız. Babasının çiftliği olmuş bu adam. Tebrik ederim Osman.
Ya tamam ya.
Osman seni tebrik ediyorum. Tüm Türkiye'de gördüm.
Tamam tamam hadi yayını kes.
Evet. Şimdi ben arkamdan konuşacağım tabii. O gitsin arkamdan konuşacağım.
İstediğin gibi konuş, yakışır.
Tamam. Beyler Allah Aziz Yıldırım'ı kurtarmış.
Senin gibi ibneye karşı gireceğim davayı.
Oha hop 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 tamam abi kes ya.
Bekle ama orada bekle. Adamsan şimdi orada bekle. Yayın bitsin.
Ya şu yayını kapatalım hocam.
Adamsan bekle. Bak.
Tamam kapatalım bu işler.
Bir dakika.
Tamam.
Hayır. Kardeşim o adam adamsa beklesin. O söylediği lafları içeride hesaplaşacağız.
Tamam bence hocam söyleyeceğini söyle, kapatalım bu yayını.
Hayır.
Böyle bir yayın olmaz. Ya ben utanıyorum kendimden ya.
Allah Aziz Yıldırım'ı Allah Aziz Yıldırım'ı kurtarmış.
Böyle bir şey var mı ya?
Allah Acar Yıldırım'ı böyle bir insandan kurtarmış. Hal ve hareketlerini Türkiye gördü. Allah'a emanet olun herkes. Kapat abi.
Tamam.
Kapat.
Peki seyirciler. Yaşananlardan dolayı ben kendi adıma özür diliyorum. Ee, ben de hayatımda böyle bir şeyle karşı karşıya kalmadım.
Ben de bir konuşayım istersen.
Söyleyecek,
Dur
Yani bakın.
yani söyleyecek söz de bulamıyorum.
beklesin bekle.
Bu şimdi olacak iş değil. Tabii bakın. Şimdi bak. Burada ben uzlaşmayı sağlamaya çalıştım. Faik'in de gitmemesini sağlamaya çalıştım. Fakat Faik de anlayamadığım bir biçimde bu Truva atı, iti meselelerinden bir anda e, yani kafayı yedi. Ya bak Ahmet Hoca yanlış istihbarat almış, o konuda haklı da sayılabilir. Ama o konudan ötürü de özür dilerdi. Bunu bu hale getirmeye, küfürler, hakaretlere ne gerek vardı?
Ya işte evet bu sonuçta çalay çal...
Ha, marşı da çalardık. Ben gittim durdurdum. Yani elimizden geleni yaptık. Yani niye?
Hayır zaten maç çal, çalmayacağız da denmedi de işte maalesef ama bu artık seviye sıfırlara indi.
De var ya bak seviye sıfırlara indi.
Bu bizim yaptığımız da hepimizin şey.
Seviye sıfırlara indi. Ama hiçbir neden yokken indi yani. Göktuğ ortada neden de yok. Hani bir mesela şey neden olur da ya ortada neden de yok ya.
Hayır şimdi şöyle. Hayır şimdi şöyle bir şey var. Maalesef işte e, Vefa Bey'in olayında olduğu gibi Faik Bey de kendine karşı olan olaylarda biraz Herhalde dozunu kaçırıyor ama artık burada yani ne onu konuşacak ne onu konuşacak bir durumumuz maalesef yok.
Ama Faik de bir geldi bir gitti.
Ben dediğim gibi kendi adıma hakikaten üzgünüm.
Bak haklı millet.
Ee, böyle bir şeyin alet olduğum için de kendimden utanıyorum diyerek noktalıyorum.
Böyle mi program yapıyorsunuz yazıklar olsun diyor. Ben de ben de herkes adına özür dilerim. Bu iş böyle bitmesin.
İyi akşamlar diliyorum.
Ben de bir son kez konuşayım. Bu iş böyle bitmesin diye uğraştım. Faik Işık'ı durdurma sebebim güzelce e, konuşulsun, anlaşılsın ve ardından da bu iş tatlıya bağlansın. Vefa Küçük'te de biliyorsun olay çok gerildi. Ama olay gerilmişken de toparladık.
Evet işte burada toparlayamadık. Burada kontrolden çıktı maalesef.
Hatta ben burada maalesef ben toparlamak için elimizden geleni yaptık. Burada yalnız en başta Faik Işık burada. Yani Ahmet Çakar'dan önce Faik Işık gerçekten çıldırıp o kalkması etmesi olacak iş değildi.
Evet biraz o...
Onları durdurmaya çalıştık. Ama Faik bu konuda ısrar etti. Neden anlayamadığım biçimde tamamen ipleri koptu. Tamamen sinirleri koptu ama bu da olmaz. Küfürler, hakaretler ya olacak iş değil.
Evet maalesef biz Türk halkından evet.
Elimizden geleni yaptık. Ben herkesten özür diliyorum.
Yani burada agresif olarak gözüken <laughs> Rasim bile elinden geleni yaptı.
Herkesten özür diliyorum.
Biz kendi çapımızda elimizden geleni yaptık.
Vallahi ben yani hiç, ben ölümden özür diliyorum.
Maalesef. Gücümüz yetmedi demek ki. Yapacak bir şey yok.
Özür diliyorum.
Ben de özür diliyorum.
Ama Faik yani beklenmedik bir şey. Faik Işık Hoca bu program konu değil. Ahmet Çakar da söylediklerine katılırsınız katılmazsınız ama sonuna kadar sakin oturduğu yerde durdu.
Evet.
Açıkçası o bir şey yapmadı. Ama herkesten özür diliyoruz.
Evet. İyi, iyi geceler diliyoruz.